Zarife?
Merhaba. Savaş, tekne için çok uğraşmışsın. Çok teşekkürler.
Aa, teşekkür hiç gerek yok. Benim için bir zevkti.
O alçak hak etti ya bunu.
Bunlar size getirdim. Öyle çok bir şey değil ama yani teşekkür için işte.
Tarhana, erişte, salça, sabun. Merhem var mı merhem?
Baba, annem seslendi galiba sana, baksana.
Yok, seslenmedi.
Baba ben duydum, bir bak istiyorsan anneme.
Tamam ya, birazcık merhem olsaydı.
Baba, bir baktı anneme, öldü mü kaldım ya. Çok güzel kokuyor. Senin gibi.
Zarife?
Ben gideyim o zaman.
Ya Zarife bir dakika.
Sen dur bakayım koçum.
Ne yapıyorsun lan?
Balık mı kokuyorsun sen ya? Sabunu verirdim de bana geldi. Zarife benim olacak.
Lan oğlum böyle olmaz. Olmaz. Yapılmaz. Lan oğlum böyle olmaz. Bir güzele vuruldun. Yanma. Yakma. Lan oğlum böyle yapma. Lan oğlum böyle yapma.
Sana zibidi diyorlar, seni kabul etmiyorlar. Şimdi daha beter oldu. Bir öyle bir böyle, lan oğlum yandın işte.
Lan oğlum böyle olmaz. Olmaz. Yapılmaz.
Nasıl baktığını gördüm yaban çiçeği. Benden kaçamazsın artık.
Eğer bir şey yapamazsam onu hepten kaybedeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.